Aşağıdaki görselde deniz yıldızında meydana gelen olay gösterilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri söylenebilir? Deniz yıldızının kollarından e, iki tanesi kesilmiş. Evet, bu parçalar daha sonra e, büyüyüp gelişerek yeni iki tane deniz yıldızını meydana getirmiş. Bakalım birinci ifademiz, kesilerek ayrılan parçaların her ikisinin de genetik yapısı değişmemiştir. Evet, tıpkısının aynısı olmuştur burada. Değişmemiştir. Doğru. iki. Kesilen parçalar eksik kısımlarını mitoz bölünme ile tamamlayarak yeni canlılara dönüşmüştür. Bu da doğrudur. üç. Oluşan yeni canlıların hücrelerindeki organel sayıları ile ana canlının hücrelerindeki organel sayıları birbirine eşittir. Bu yanlıştır. Cevabımız A şıkkı olacak. Ee, şöyle söyleyebiliriz neden yanlış. Şimdi burada yeni oluşan e, deniz yıldızı hücreleri ana canlınınkine tam olarak e, eş organel sayılarına sahip değil. Çünkü organeller bölünme ve büyüme sırasında e, tekrar oluşur ve her hücre farklı boyut ve işlev e, gösterebilir. E, yani hücre büyüklüğü, tipi, bölünme e, aşamasına göre değişebilir. Çünkü burada oluşacak organeller yeniden e, sentezlenecektir ve miktarları da başlangıçtaki gibi olmayabilir. Kesin e, bu konuda bir şey diyemeyiz. E, bu nedenle de cevabımız A şıkkı olacaktır.